Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta bisikletle parkur yapacağız. Bu kaydı beşinci alışım galiba. Nedenini oynarken söyleyeceğim zaten. O zaman hemen e, kameramı küçülteyim. beştir bak. beştir o kadar kayıt alıyorum. Tamam mı? Kamerayı küçültmeyi unutmuşum. Sırf o yüzden dolayı beşinci kaydım bu. Şu an kamera iyi. Tamam. Hemen devam edelim. Evet. Yani ben on üçüncü seviyeye gelmiştim burada. Hatta bitirmiştim ilkinde. İlk üçünde bitirmiştim. Sonra format attım bir kere. Formattan sonra işte e, on üçe geldim. Onda da kamerayı küçültmeyi unutmuşum. <laughs> ee, öyle. Ben aslında Project Playtime çekecektim arkadaşlar. Belirteyim onu. Ama canım istemedi. Korsan Savaşları çekeyim dedim ilk önce. Tamam mı? Ee, bir saniye. Bir saniye oyuncuk. Durar mısın? Tamam. Kamera güzel. Ee, Korsan Savaşları çekeyim dedim. Çekiyorum. Tamam. Aga. <laughs> Çıldıracak, çıldıracaktım neredeyse. Neden söyleyeyim mi? Kamerayı küçültmeyi unutmuşum ve o kadar boşa konuştum. Neden boşa konuştum? Çünkü oyunu göremiyorsunuz. O yüzden boşa gitti zamanım. Lan nasıl geçeceğiz buradan? Sonra bir kere daha çektim. Onda da aynı hatayı yapmışım. Kamerayı kontrol edeyim diye tekrar baktım O B S'e. Yani tekrar yani yok. Bu o yüzden beşinci kayıt alışım. Yanlış hatırlamıyorsam beşinci kayıt alışım. Tamam. Geçeceğim, geçeceğim. Geçeceğiz, geçeceğiz. Ama bu ne? <laughs> Bir dakika, zıplayabiliyoruz gerçi değil mi? Doğru, zıplayabiliyoruz. Heh, zıpladım. Tam fayda etmeyecek zıplasam da diyecektim de. Etti etti. Güzel oyun, güzel güzel. Tamam. Yenir. Yenir. Evet, güzel oyun, güzel güzel yenir. <laughs> Bu arada bizim ekiple de videolar gelir. Yakınlarda gelecek. Ekibi zaten biliyorsunuz. Cemre var. Bade var. E, Feryal var kardeşim. <laughs> e, yani o ekibi biliyorsunuz zaten, kuzenlerim. Giray var biliyorsunuz. Ee, o Giray'ı şeyden tanırsınız. Oyun, e, bu kanaldan pek tanımazsınız. Onunla da oyun videolarımız var da. Genelde onu tanıyanlar şeyden tanıyor. İkinci kanalından. Oradan onu da görebilirsiniz. Giray var. Sonra ee, Cemre var. Bade var. Ah. <laughs> Hop, tamam tamam.
Ee, sonra Atlas var. Bade'nin kardeşi. Öyle. Yani Atlas da kuzenim oluyor. <laughs> Öyle bakarsak Bade'nin kuzenimin kardeşi kuzenim oluyor sonuçta. Evet. Devam ediyoruz. Bu arada Minecraft videolarını bir süre atmayı düşünmüyorum. Bilgisayardan özellikle asla düşünmeyeceğim artık. Ee, belki bir gün format atarsam bilgisayarıma e, oyun kayıtlarımı, yani oyunlara en baştan başlayabiliriz. Örneğin Charles, e, Five Nights at Freddy's Security Breach. Yani formattan anlamayanlar varsa şöyle diyeyim, e, resetlemek ya da <laughs> ondan e, formatı bilmeyen resetlemeyi nereden bilecek de, yani sıfırlamak. Anladınız siz. Anlayan anladı kardeş. Wow. Son anda, son anda, son andasın. Son andasın Ayaz. Hop, tamam, tamam. Bu arada e, Bade'nin bir YouTube kanalı yoktur bilginize. Cemre'nin bir YouTube kanalı var zaten. E, videoların sonlarında biliyorsunuz üç tane kanal var. Bir de e, bir tane video koyuyorum oraya, sizin seveceğiniz izleyiciler için önerilen bir video koyuyorum. E, o videoların en sonunda çıkan önerilen videolar kısmında hem Cemre hem ben hem de benim ikinci kanalım var. Oradan Cemre'ye de gidebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Zaten kendisinin benden fazla abonesi var. <laughs> Ama olsun, gene de Cemre'yi severiz. Kuze, kus, kuzeniz. Kus, kus kuzen. <laughs> Kus kuzen. Tamamen bak. Masmavi değil, kus kuzen. Bu arada son anda geçtim ha. Hop, hop. Bu arada böyle e, biliyorsunuz bir Minecraft videosu vardı. Hmm, parkurlu böyle parkur yapıyordum, size konuşuyordum. Size bu arada e, soru sorabilirim belki. Onların cevaplarını yorumlara yazmayı unutmayın. Yani bu My, e, Roblox bisiklet serisi de böyle konuşma serisi tarzında bir seri olabilir. E, kanala abone olup like atmayı unutmayın, tekrardan söylüyorum. Oy, oyunu beğendim. Oyunun linkini bırakırım aşağıya. Roblox varsa zaten bilgisayarınızda ya da telefonunuzda otomatik açıyor oynaya tıklayınca. Size soruyor açılsın mı Roblox diye. Yani Google sayfasını koyuyorum çünkü Roblox'un bu oyundaki Google sayfası. Oyun gerçekten eğlenceli ve uzun, çok uzun. Hani yukarıdaki bar bitince de diğer dünyalar var. Sadece bu dünya bitiyor. Hop, bir de hop. Hadi, tamam. Yani o şekilde e, o şekilde deyip durdum bütün video boyunca ama neyse. Ama bu ne? İmkansız. La.
Bu arada ıı, artık dediğim gibi oylamayla seçeceğim oynayacağım oyunu. Yani öyle şekilde olacak. Daha ıı, Cumhuriyet yönetimli YouTube kanalı gibi oldum bir tık ama <laughs> ee, o şekilde. Bu arada facecam'li videolar artık hep facecam'li oluyor farkındaysanız. Hep facecam'li olmaya da devam edecek inşallah diyelim. Hadi bakalım. Hop bir sağdan, hop bir soldan. Hop tamam geçtik. Hop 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 hop. Bir saniye çık. Tamam. Hop tamam. Tamam sakin oğlum. Sakin. Bu arada belki e, ileride e, şeyler oyun ikinci kanalıma bayağı bir içerik yayınlamayı düşünüyorum. Hem kuzenlerimle videolar, sonra ne bileyim Ordu'ya gidebilirim. Çünkü yarı Orduluyum ben. Bilmem bilir misiniz? Yani anne tarafı Ordulu. Baba tarafı Bursa. Bursa'yı sevenler like atsın. <laughs> Ne alakaysa. Oo, tamam tamam. Kolaydı. Abi bunlar Abi bunlar base ya. Kolay. Ace. Ace <laughs> miydi base miydi acaba? <laughs> Şimdi onu düşünüyorum. İngilizcesi kolayın. Ace miydi base miydi? Aa bak dilime dolandı. Ace miydi base miydi? Tamam saçmaydı biliyorum. <laughs> Tamam geçiyorum bunu. Bu arada e, pf, belki ileride bir e, oda vlogu gelebilir. Onu da belirteyim ikinci kanalıma tabii ki de. <laughs> Rahmetli bilgisayarım e, dış görünüşüyle YouTube'a çıkacak. <laughs> Ne ara rahmetli oldu diye sormayın. Bilmem e, bilmem bilir misiniz kanalı izleyenler? Bilgisayarlarda bir veya iki tane depolama olur. Birincisinin az olması gerekir. Yani C diski. Bilen biliyordur zaten. Benim D diskim full dolu ama yani full boş ama e, C diskim on iki gigabayt kaldı. Zorla idare ediyorum. Hiçbir şey de yok ama on iki gigabayt. Ben niye uçarak gidemiyorum? Burası nasıl bir yalan? Anlayan anladı zaten. Şu an. <laughs> Ya. Zaten yetişemeyeceğim. Bir de niye vuruyorsun bana? Tamam haydi. Haydi Allah haydi. <laughs> Sizin yapacağınız oyunu. <laughs> Aha. Haydi Allah haydi. Oh geçtik.
Haydi haydi haydi. Şimdi tam zamanı. Bu arada hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben Beşiktaşlıyım. Eğer siz de Beşiktaşlıysanız kanala abone olun. Ne alaka sormayın. Abone olun. Ee, ok. <laughs> Tamam. Bu arada e, birazdan yüzme kursuma gideceğim. Yeni bir kursa alındım Gemlik'te. Kültür merkezinin orada. <laughs> Şeyi gördünüz mü? Yeni bir akım çıktı. Neredesin? Gemlik'teyim. Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi? Muş mu? Yok Gemlik Bursa. Bursa neresi? Yok <laughs> bilmem ne bilmem ne. Yaş kısıtlaması olmasın diye söylemiyorum tabii ki. <laughs> Güzel. Güzel akım o da. Hop. Akım da çıkmadı da. Yani o, o güzeldi. Neredesin? Gemlik Belediyesi'ndeyim. <laughs> Hadi bak Gemlik'teyim desen tamam da Gemlik Belediyesi. Niye belediyeye gidiyorsun? Amaç? Neden? Haydi Allah haydi. Bu arada yeni bir mikrofon alacağım. Onu da duyurayım. Biliyorum sesim çok kalitesiz. Mikrofonum <laughs> ta zamanında babam bilgisayardan E B A yapayım diye almıştı. Yani canlı derslere katılıyoruz ya. Ta iki bin yirmide yani. iki bin yirmideydi büyük ihtimal. Evet, iki bin yirmide olması lazım. Eski kameramla eski mikrofonum güzel. Zaten kameramı biliyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz beni. Ee, üç yüz altmış p kamera. Bu arada tekrar doğmak için Enter'a basıyorum ama kendisi otomatik doğuyor zaten. Sen deli misin Ayaz? Neyse. Bu arada e, izninizle saate bakacağım şuradan. dokuz kırk beş. Tamam, daha varmış ya. Daha on ikiden sonra diye biliyorum. Gideriz birazdan. Gemlik. Uzak yer mi canım? Yani sonuçta on saat. <laughs> Şaka şaka. on saate Bur- Bursa'dan şeye gidersin. Nereye gidelim? Hmm. Ha, Ordu'ya gidersin anca on saatte. Gidemezsin bile. Hatta bazen trafik olursa bir gün falan sürüyor. Hop, dedik. Bu arada niye telefondan Roblox oynayamıyorum merak ediyorsanız, ben bir aralar telefondan Roblox oynuyordum. Sonra e, Roblox garip şeyler olmaya başladı telefonda. Ekran açıldı, kapandı, bir şeyler oldu. E, o sırada da arkadaşımla görüntülü konuşmadayız. E, ondan sonra Roblox hiç açılmamaya başladı cihazda.
Ee, onun nedenini bilmiyorum. Ama baş, yani bu şikayetler var. Ben şikayet var sitesinden bakmıştım. Böyle şikayetler varmış. <laughs> Nefes alıyorum bir saniye. Ben nefes almayı unutuyorum konuşurken. Özellikle heyecanlıyken, e, konuşurken heyecanlıysam unutuyorum. Hop. Tamam. Bu bölümde burayı bitirir miyiz? Hiç sanmıyorum. Belki. Çok az ihtimal veriyorum size. Bu arada abone olup like attıysanız e, şeye devam edeceğiz. Bu o şeye. Bu videoya e, kırk like, kırk like çok, tamam. kırk gelmez. İmkansız. E, o sıra on yıl sonra bu videoyu izliyorumdur ve videoma kırk değil kırk milyar like gelmiştir. <laughs> Nasıl kırk like'a çok diyorum diyorumdur. <laughs> Nasıl laf ya? Bak arkadaşlar, geçen Duolingo yapıyorum. Bilmem bilir misiniz Duolingo'yu? Zaten kanalımda videoları var. Şey. <laughs> Diyor ki beni sevdiğini sev bir dakika. Beni sevdiğini bildiğini biliyorum. Ha yok. Benim seni sevdiğimi bir saniye. Benim seni sevdiğimi sevdiğini biliyorum. <laughs> Hadi Türkçe'ye çevir. Hadi İngilizceye çevir bakalım. Ben daha söyleyemiyorum Türkçesini, İngilizceye çevireceğim. Tabii ki de yanlış yaptım. Oo, her yerim tutulmuş yalnız. Hop. Bu arada yakında bir arkadaşım da, yani Mehmet Eren, tanıyorsunuzdur. Brawl Stars falan oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz da Minecraft oynadığımız bölümlerin videoları gelmedi. Belki beşinci sezona başlarsak gelir. Evet, dört sezon yaptık. Şöyle bir kameraya bakıyorum. Tamam. Artık takındı oldu. <laughs> Bir kere unutmuştum ya kamerayı. Büyük büyük kamerada. Takıntı yaptım. Ya daha doğrusu şey için bakıyorum. Ben görünüyor muyum, görünmüyor muyum? Çünkü bu kamera değişik bir kamera. Kendi kendine sağa dönüyor, sola dönüyor. Hop, tamam. Aa, vurma, vurma. Vurma, vurma. Tamam. Uy. Bu arada oynamamı istediğiniz paralı veya ücretli, ücret, paralı veya ücretli farklı şeyler bundan sonra. <laughs> Deli. Deliyim ben. Paralı veya ücretli. <laughs> Ne fark ediyor acaba? Bu arada ben de Roblox oyunu yapmıştım. Ee, açıklamaya bırakırım linkini. Videosu var. Videosunun linkini daha doğrusu.
Bu arada Roblox kulübü kurmak isterim. Gelir misiniz? Yani abonelerim için bir Roblox kulübü. Güzel olabilir. Kulübü takip edersiniz yani belki. Kurmayı düşünüyorum ama düşünmüyorum da. İsmim çok garip, evet. İsmim A S bilmem ne bilmem ne bilmem ne üç bin üç bin üç bin üç bin. Hop dedik. Evet, birazdan e, videoyu bırakırım. E, onu da belirteyim. Hatta e, doksana gelelim, bırakayım doksandan sonra. E, seksen like istedim. Oha, kırka çok dedim, seksen like istiyorum. E, sekiz like, evet sekiz. <laughs> O sırada Poppy Playtime Forever'ın birinci bölümüne <laughs> beş like gelmesini bekleyen ben. Ama şu bu videoda sekiz like istiyorum. Biraz sınırları aşacağım. Umarım gelir. Aa, bu arada doksan bire gelmiş yanlışlıkla. Hemen şöyle kameramı büyüterek. Yani. Evet. O zaman görüşürüz. Bay bay. Abone ol, like atmayı unutmayın sakın. O zaman haydi görüşürüz. Abone ol, like at. Unutma.